Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dillam, Şvidovisa, Dogitanan, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımla duyurursanız çok mutlu olurum. Bugün ne kadar kalabalık olduğumuzu konuşacağız ama sadece kalabalık üzerinden konuşmayacağız. İktidarın zulmü arttıkça halkın birlikteliği de yükseliyor. Bu aslında çok beklenen bir şey diye sorarsanız Türkiye'de hayır değil. Çünkü bugüne kadar böyle olmadı. Korkuyla yürüdüğü zaman farklı sonuçlar veriyor. Her zaman örneklerini buralarda gördük. Buralarda duyduk biz daha çok. Ama dün akşam fotoğrafı da hatta hemen sizinle paylaşayım. Şurada Adana'yı görüyorsunuz dün akşam. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 19 Mart'tan beri gözaltına alınan Ekrem Mamouloğlu ile başlayan o şafak operasyonlarıyla ki biliyorsunuz dün boyut değiştirdi. Şile'de gece yarısı operasyonuna döndü. Dün pek çok yerde gördüğünüz o yüzden üzerinde çok tepinmek istemiyorum ama Açıkça hukuka aykırılık var demek artık çok sıradan bir şey. Yani ceza muhakemesi kanununa göre gece yarısı o evde o aramanın yapılamaması lazım ama yapılıyor. Her şey oluyor, hiç sıkıntı yok. Yani her türlü hukuksuzluk sergilenerek dün Şile'de de aynı operasyonu gördük. Biz ama 19 Mart'tan beri alınan çok etkin bir karar ki ilk örneğini İstanbul'da Saracani'de görmüştük biliyorsunuz. CHP Genel Başkanı Özgür Özel beraberinde partinin bütün yetkilileri hatta eski genel başkanlarından işte bazılarıyla birlikte yaptı o mitinglerle kalabalığı giderek daha da yükseltti ve bunu Türkiye'nin geneline yayıp yaymamak konusunda aslında bir strateji belirlemeye sadece CHP değildi bu sefer yola çıkan. Onun dışında AKP'nin Erdoğan'ın tavrı da burada belirleyici oldu ve isteyerek ya da istemeyerek artık neyse sonucu bugün bu sorunun yanıtını arayacağız zaten. Türkiye geneline yaydı bu eylemleri. Bunların adı miting değil ama dün akşam Adana'da gerçekten çok acayip bir şey yaşandı. Bazı kaynaklara göre Özgür Özel biliyorsunuz otobüsün üzerinden 250 bin kişi diye duyurdu. Ama bu sabaha karşı işte Oralardan, gazeteci arkadaşlardan, yerel muhabirlerden gelen bilgiler. Sabah benim onlardan aldıklarım. 400 bine yaklaştığı kalabanın kalabalığın söyleniyor. Meydanın içinizde Adana'da yaşayanlar vardır. Muhtemelen biliyorlardır. Ben de biliyorum orayı. Ee, gerçekten tıklım tıklım doluydu. O bulvara açılan, e, bulvarlara açılan bölümüne kadar iyice yayılmış durumda, iyice genişlemiş durumdaydı. Ama daha önemlisi şu, yani bütün Türkiye yanıyor şu anda. Adana yanıyor. E, o sıcakta, gecenin o sıcağında üstelik dip dibe yüz binlerce insanın bir araya gelmesi boşa değil. İlginç bir görüntü vardı önde Halk TV'den muhtemelen izlediniz. Diğer televizyonlar çok fazla göstermiyor. Sözcü TV yok gösteremiyor. Başka televizyonlar da çok vermeye yanaşmıyorlar biliyorsunuz. Onların etekleri tutuşuyor böyle şeylerde çünkü. Ama orada gördünüz mü siz de bilmiyorum. Tam da kürsünün yani otobüsün önüne yakın yerde e, bozkurt işareti yapan insanlar artık böyle işte HDP ile Dem Parti ile öncülleriyle ilişkilendirilmiş ki bugün Süleymaniye'de silah bırakma töreni var biliyorsunuz. Silah bırakma töreni. Bunu da hayatımıza böyle bir kavram olarak soktular. Bununla ilgili konuşacağız. E orada bu işaretlerin yan yana geldiğini gördük biz. Yani bu da şunu doğruluyor. Burada ısrarla 19 Mart'tan beri anlatmaya çalıştığım şey şu. Oraya giden insanlar CHP'li değil hepsi. Oraya giden insanlar artık hukuksuzluktan yılmış, yoksulluktan bezmiş insanlar. Kaderlerine razı olmayan, kader diye tepelerine dayatılan şeye razı olmayan insanlar ve giderek daha da artıyor. Şimdi yine geçen hafta konuşmuştuk Cuma günü özgür özelle yaptığımız o özel röportajın ardından da burada dillendirmiş ama hafta sonu özellikle yaşananlardan sonra da hemen ardı ardına pek çok belediye başkanının alınmasıyla işte Antalya'nın, Adana'nın, Adıyaman'ın onların alınmasıyla birlikte. Konuşmuştuk. Bundan sonrası için Özgür Özel şöyle bir planları olduğunu söylemişti. Biz tansiyonun yükseldiği şehirlerde program dışı eylemler yapabiliriz. Ee, buradan da bir çağrı yapmıştım ben kendisine. Ben sizin yerinizde olsam tası tarağı toplar hemen Adana'ya giderim bu işi Adana'dan başlarım diye. Neden? Ya... Orada e, Zeydan Karalar önemli bir figür. Dün sizler de gördünüz, tanımayanlar da tanıdı. Eşinin özellikle konuşmasından sonra o kadar çok mesaj gelmiş ki gözyaşlarını hıçkırıklara boğulduk diye. E neden? saf sevgiyi gördünüz çünkü. Yani 32 yıllık bir öğretmenin, bir sıradan öğretmenin gördüğünüz zamanın hani Nurcan da siz ne hissettiğinizi bilmiyorum ama pek çoğumuzun ilkokul öğretmenine benziyor, değil mi? Pek çoğumuzun yani benim ilkokul öğretmenime çok benziyor ilk öğretmenime. Sizler için de aynı şey geçerlidir muhtemelen. Çok sıradan, çok saf bir söylemle anlattı derdini. Öyle büyük sloganlar atmadı, bir şeyler söylemedi. Zeydan beni izliyor şu anda, buraya çıkayım diye çok istedi derken sesi titredi. Tele1'de yayınlamış sağ olsun. Ben bilmiyorum, görmemiştim. Ee, sesi titredi gözyaşlarına hakim oldu muhtemelen izlerken Zeydan Bey'in etkilenmesini istemediği için sıktı arkasında evlatlarıyla birlikte son derece saf son derece sade bir konuşmayla yaşanan büyük hukuksuzluğu anlayabilme kapasitesine sahip olan insanlık onuruna yakışan bir hayat süren herkesin yüzüne çarptı aslında ve daha sonrasında Özgür Özel'in söylediği de son derece net bu insan bir devlet okulunda öğretmenlik yapıyor siz kocasına rüşvet aldı diyorsunuz yani şunu söylemeye çalışıyor aslında ya eğer bu kadar güçlü böyle para içinde yüzen ondan bundan para tırtıklayarak yaşayan bir insan olsa gerçekten eşi bir devlet okulunda tırnak içinde sürünür müydü yani bu, bu olabilecek bir şey değil ki. Ama bunu göstermek, bunu bulunduğu yerde göstermek, insanlara anlatabilmek son derece önemli. Yayının başlığı bence çok güzel bir başlık. Bugüne kadar ki 10 senelik yayınlar içinde bence en güzel başlıklardan bir tanesi. Bana ait değil, fikri bana ait değil. Önce onu söyleyeyim, teşekkür edeyim. Sevgili Sıla'ya ait, Sıla Yelekçi bir diş hekimi, benim arkadaşım. Adanalıdır kendisi de ayrıca. Ailesi Adana'da yaşıyor. Sıla Ankara'da burada yaşıyor ve çalışıyor. Onun dün bir paylaşımında gördüm ve ben gece izin istedim kendisi kendisinden kullanabilir miyim bunu biraz değiştireceğim ama diye. O da sağ olsun izin verdi. Gerçekten biz umutsuz olmak için fazla kalabalığız. Bak güzel kardeşim yayının en sonunda söyleyeceğim en başında bir söyleyeyim sana. Sen umutsuzluğa düşecek son kişi bile değilsin. Neden biliyor musun? Sana bugüne kadar 23 senedir hep Şöyle bir şey öğretildi. Tepene vurarak öğretildi üstelik. Önce yavaş yavaş yükseltildi bu hikaye. Son 10 yıl diyebiliriz herhalde kabaca. Artık şiddetin de içine girdiği bir yöntemle dayatıldı. Azınlıksın sen. Sen azınlıksın. Senin tepene çökeriz. Gebertiriz ulan seni. Süründürürüz seni. Yani Süleyman dönemini düşünün mesela. Sürekli olarak bu tehdidi yapıyordu. Hatırlıyor musunuz? Bugün insanların demokrat diye gördüğü işte dönse de anlatacaklarından bugünün iktidarı sallansın falan diye medet umdukları eski suç örgütü lideri Sedat Peker'in sözleriyle biz bu ülkede kanlarınızda duş alacağız sözünü duyduk. İnsanlar iliklerine kadar titriyor diye düşündü. Ama bu aşılan sadece bir korku duvarı değil bu insanların artık yeter hisleri yeteri geçtiler şu anda yine hani Adana'nın Adana dilinde söyleyeyim ben size yeteri biliyorsan yeter derler Adana'da gerçekten yeteri biliyorsan yeter İnsanlar dün onu anlattılar orada gar meydanında. Yani şimdi Uğur Mumcu Meydanı'nda yeni ismiyle ama herkes istasyon meydanı ya da gar meydanı diyebilir Adana'da orayı. Çünkü siz de gördünüz miting yapıldığı yerde hemen otobüsün arkasında zaten TCDD yazısını. Orada bu insanların bir araya gelme gerekçeleri sizin evde otururken televizyon karşısında hissettiğiniz o gerginlik. Hiçbir farkı yok. Herkes aynı şeyi düşünüyor. Türkiye Bankalar Birliği verisine göre bakın işi farklı yerlerden tutup konuşalım. Yani ekonomik boyutu mecliste beygir gibi gülen insanlar var. Beygir gibi gülen kahkaha atan insanlar var. Üstelik emekli maaşı konuşulurken yapıyorlar bunu. Ve insanlar sürünürken iki emekli Geçmişte ikisi de emekli olduktan sonra birinin ikramiyesiyle ev, birinin ikramiyesiyle araba alınarak ya da bir yazlık alınarak yaşamlarına devam ederken bu insanlar şimdi iki emekli en düşük emekli aylığıyla ikisinin maaşı toplandığında açlık sınırını ancak geçebiliyor. Ve bunun 35 bin liraya yükseltilmesi konuşulduğu zaman Deva Partisi milletvekili tarafından kahkahalarla beygir gibi gülünerek karşılanıyor bu hikaye. O kadar rahatsız edici bir şey ki bu. Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ bile rahatsız olup söylüyor kahvehane değil burası diye. Buranın kahvehane olup olmamasının önemi yok. Asıl önemlisi şu Bekir Bey sizin bunu söylemeniz lazım. Ya bu meclisin niye etkinliği kalmadı? Niye kimse sallamıyor meclisi? Siz mecliste kanun yaptığınızı mı düşünüyorsunuz? Alakası yok. Saraydan geliyor hazırlanarak kanunların taslağı. Eskiden bir ayrım vardı bununla ilgili. Hatta size bir yayında anlatmıştım. Bazı izleyiciler de şunu söylemişlerdi. Ya bu kadar teknik bilgiye ne gerek var? Var. Çünkü o zaman bir ayrım vardı. Şu anda ayrıma gerek bile yok. Eskiden hükümet tarafından bir hükümet vardı. Şimdi de var olduğu söyleniyor ama hani siz varın düşünün o hükümetin varlığını ya da yokluğunu. Hükümet tarafından hazırlanan eee bu tarz kanun önerilerine kanun tasarısı denirdi. Orada yapılır, hükümet tarafından getirilirdi. Ama meclis içinden milletvekilleri eğer bir şey öneriyorsa kanun teklifi halinde sunarlardı. Şimdi hiçbiri yok. Hiçbir önemi de yok zaten. Sarayda hazırlanıp geldikten sonra kaldır, indir, bindir bununla yapılıyor sadece. Çoğu zaman bunun ne olduğuna bile bakmıyor AKP'li milletvekilleri ve sıkça görüyorsunuz siz. Çoğu zaman o toplantıya yeterince katılım da sağlamıyorlar zaten. Böyle bir durum yok ortada. Bunun gerekçesi ne? Onlar da biliyor bir işe yaramadığını. Hiçbir işe yaramıyoruz üstelik. Yani orada varlıkları sadece el kaldırıp indirmek üzerine. Bunun hiçbir önemi, hiçbir değeri yok. Ama bugün Bankalar Birliği verisine göre Gerçek resmi devletin kurumu olarak Bankalar Birliği verisine göre Türkiye'de 4 milyon insan, 4 milyon insan bir daha söylüyorum. Banka kredisi ya da kredi kartı borcunu ödeyemediği için takibe düşmüş durumda. 4 milyon insandan bahsediyoruz. E bu insanlar yokluk sınırını, açlık sınırını falan düşünmek zorunda değiller ki. Hiç bir önemi yok bunun. Zaten açlığın dibinde yaşıyor bu insanlar ve bunların haklarına ilişkin bir şey konuşulurken beygir gibi gülebiliyor birileri. Umursamıyor da ondan sonra. Kahkaha atıyor. E öte yandan bakıyorsunuz Türkiye bu kadar adaletsizliği yaşarken bugün Süleymaniye'de yaşanan bir PKK'nın silah bırakma töreniyle ilgili olarak Türkiye'de bir organizasyon yapılıyor. Organizasyonun detaylarını kırık kırpık öğreniyoruz biz. İşte organizasyon için 20 kişilik özel bir davetli listesi yapılmış. Onların fotoğrafları da paylaşıldı. VIP bölümde business class'ta gitmişler Süleymaniye uçuşla falan filan. Onun dışında gazeteci arkadaşlar alanı alınmayacakmış. Güvenlik gerekçesiyle abarak kubarak onlara işte daha sonra görüntü ...görüntü sağlanacakmış, içeriden görüntü verilecekmiş... ...ama canlı yayınlanmayacakmış falan filan... ...ya bunun bir önemi yok ki... ...bir, kardeşim bu ülkede terörün sona ermesi... ...önemli mi? Çok önemli... ...çok kıymetli, çok değerli bu... ...bu ülkenin çok uzun süreli sorunu... ...insanlar... ...o terör örgütünün nasıl şekil değiştirdiğini... ...arada farklı organlarla... ...nasıl yüzünü temizlediğini... ...bazılarına göre... ...nasıl bu coğrafyaya yayıldığını falan çok unutuyorlar... ...yani bugün PKK diye adlandırdığınız... ...örgütün geçmişte... Kongre Gel adıyla da aynı terör eylemlerinin üstlendiğini söylesem, Dağlıca katliamını hatırlatsam size mesela, bütün bunları masum köylüleri bir e, ortalık bir yerde sıraya dizerek kurşundan geçirdiğini söylesem, hangisi terör örgütü diyeceksiniz? Kongre Gel mi, PKK mı? Bütün bunları bilmiyorsunuz. Terörün sona ereceğini düşünüyorsak eğer, bu son derece kıymetli. Ama bakın, ısrarla ilk günden beri söylediğim şeyi tekrarlayacağım burada. Adaletin toplu olarak olmadığı, böyle büyük hukuksuzlukların yaşandığı bir ülkede terörün biteceğine nasıl inanırsınız? Buna hiçbir şekilde sıradan yurttaş da terör örgütü üyesi de inanmaz. Neden? E bugün siz barıştığınızı söylediğiniz insanları yarın tutuklamayacağınızın garantisini veriyor musunuz? Ya da tam tersini düşünün. Bugün bizle barıştılar, bizi ateş etmeyecek denilen teröristlerin yarın, tam da bu ülkenin sınırlarının hemen ötesinden tekrar aynı organizasyonu yapıp oradaki birliklere saldırmayacağının garantisini kim veriyor? Dün Ayşegül Doğan Dem Parti sözcüsü burada ısrarla aslında bu yayınlardan çok önce 2009'dan beri söylemeye çalıştığım, o günden beri kullandığım ifadeyi birebir kullandı. Burada yapılanın birileri için zafer, birileri için mağlubiyet olduğunu kimse düşünmesin. İlk günden beri anlattığımız bu değil mi? Burada defalarca duydunuz bunu. Ama eğer bir zafer ya da bir yenilgi olmayacaksa bu hikaye her yere yayılmış olması gerekmiyor mu? Böyle büyük bir adaletsizliğin içinde kim neye inanacak? Yani bunu şöyle mi temizleyeceksiniz insanların gözünde? Tamam kardeşim TV yüzden Kübra Par'ı çağırdık. E, Habertürk'ten Mehmet Akif Ersoy'u çağırdık. Halk TV'den de İsmail Küçükkaya'yı alalım. Bak hepsi herkese anlatsın. Herkese anlatsın. İnsanlar da inansın ikna olsun. Şak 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 el çırpsın. Üstüne bir de Ömer Bey'in ifadesiyle cumartesi sabahı yani yarın sabah Tayberdoğan tarihi bir açıklama yapsın. Nedir o tarihi açıklama? Bilen var mı içinizde? Yani eğer bugünkü tören terörün sona ermesine ilişkin tören tarihi bir ansa yarın tarihi yeniden mi yazacaksınız? Ya harcamayın böyle 24 saatte bir yeniden yazılmaz tarih. Öyle olmaz tarih öyle bir şey değil. Ancak uydurma yapılabilir öyle bir durumda. Ve şimdi siz adaletsizliğin bu kadar yoğun olduğu bir ülkede tutup insanlara diyorsunuz ki yarın size tarihi bir açıklama yapacağım. Ben tarihi açıklamayı söyleyeyim sana. Eğer tarihi açıklama yapacaksan yarın çıktı. Mecliste beygir gibi gülünerek karşılanan şey aslında bizim için de bir utanç vesilesi. Evet en düşük emekli maaşın 35 bin lira asgari ücreti de 50 bin lira yaptık. Desene bak tarihi açıklamanın kralı bu. Takipteki 4 milyon kredi borçlusunun borçlarını sildik de mesela. Al sana tarihi açıklama. En güzeli, en şıkı. Ya da de ki daha ötesinde evet kardeşim yargıda bir takım sıkıntılar oldu. Hukuku çiğneyen adımlar atıldı. Biz bununla ilgili işlemleri yaptık. Ve şimdi bu işlerin işleri işlemleri yapan savcıları görevden aldık HSK eliyle ve bu yargılamalar yeniden yapılacak. Bu insanlar tutuksuz yargılanacak. Hadi baksana tarihi açıklamanın tillahı öbür türlü ne anlatacaksın gerçekten çok merak ediyorum ben. Dünden beri insanlar pek çok kişi aynı şeyi anlatıyor. Diyorlar ki işte yarın bu Süleymaniye'deki töreni konuşalım. Konuşacak bir şey yok ya. Bu çok kıymetli. Türkiye'de terörün son erdirilmesi çok kıymetli. Ama böyle samimiyetsiz bir düzlem içinde bunun hiçbir işe yarayacağını düşünmüyorum. Çok açık yüreklikle söyleyeyim ben size. Bakmayın dışarıda muhteşem analizler yapıldığına. Herkes bir yerinden tuttu. Herkes bir yerinden cumhuriyet hesaplaşmasını dayayarak gidiyor. Sağcısı, solcusu, komünisti, oportunisti hepsi aynı yerden saldırıyorlar bir yandan ve diyorlar ki tamam kardeşim bak bu çok önemli buraya bak bir dakikaya. Nereye bak? Bakacaksan bir yer Adana'ya bak. Bak bugün Antalya'da var aynı miting. İnsanlar yeldir yeldir koşturuyorlar bunu boşa yapmıyorlar. Cumartesi günü Malatya'da, pazar günü Adıyaman'da. Ya bu insanlar niye bir araya geliyor? Deli mi bu insanlar? Adana'da gecenin köründe, sıcağın dibinde yüz binlerce insan dip dibe kıç kıça dolaşmaktan çok mu mutlu? Ama anlatmaya çalıştıkları bir şey var. Bunu duymayan bir iktidarın açıklaması, tarihi açıklaması ne olabilir ya? Şimdi buna ikna etmeye çalışıyorlar herkesi. Ve diyorlar ki yarın sabah tarihi açıklamamız var. Tarihi açıklamanız hani tırışkadan bir şey olacak muhtemelen. Görürüz. Ömür sağlık olursa yarın görürüz. Bakarız ne olduğuna. Ama ben size çok açık yüreklilikle söyleyeyim. Hani bir cacık çıkacağını düşünmüyorum ben. Ama Adana'ya baktığın zaman bak orada bir şey oluyor. İnsanlar sana bir şey anlatıyor. Ya eğer tarihi bir şey yapmak istiyorsan dön yüzünü de şu insanlara bak. Ne istiyor bu insanlar diye bir düşün. Niye bu kadar insan aynı anda bağırıyor? Bak demin Bankalar Birliği'nin verisini paylaştım. 4 milyon insan diyorum ya. Kredi borçlusu bu insan. Kiminin kredi kartından, kiminin banka kredisinden takibe düşmüş bu insanlar. Ödeyemiyorlar o parayı. Artık ödeyemeyecekler. E bunun zararını bütün ülke yaşamıyor mu? Bu insanların çocukları var. Alışveriş yaptıkları yerlere borçları var. Mahallenin bakkalı, kasabı, eczacısı da dahil olmak üzere borçları var. Bu bu kadar silsile halinde bütün ülkeyi etkileyebilecekken sen çıkıp bize tarihi açıklamadan bahsediyorsun ve bütün bunların karşısında tam da öyle sunanım yargıya gidip başvurduğun zaman hukuki bir gerekçeyle doğru bir sonuç alacağına inanmayan milyonlarca insan var bugün Türkiye'de. Neden? Bakın biz o gözaltılar yapıldıktan sonra hemen arkasından Türkiye'de bir tek savcı aradığımızı söyledim burada. Bir tek savcı ya bir kişi İkincisine ihtiyaç yok. Durduk yerde insanlara resen soruşturma başlatan insanlar vardı bu ülkede. Ya bir kişi ya bir kişi. Bir hadsizin, bir çapsızın, bir kütlenin bu ülkenin kurucu değerlerine, daha önemlisi cumhuriyete yönelik aşağılık sözlerine karşı resen soruşturma açacak bir tane savcı. Ya dört koca gün geçti üzerinden ya. Bu ülkede korku eğer yargının üzerindeyse sokaktaki insan korkmuyor kardeşim. Artık görün bunu, artık anlayın bunu, kafanıza sokun bunu. Bu ülkede insanlar birbirlerinin omuzlarından güç alıyorlar. Ne yaptı o insanlar cam çerçeve mi indirdi? Yo ben ne yaptıklarını söyleyeyimse dayanışmayı koca bir şehre yaydılar. Oradaki insanlar 250 bin, 350 bin, 400 bin, 500 bin bunun bir önemi yok. Ama koca bir şehre dayanışmayı yaymanın gerçek anlamda bir karşılığı var. Dün Özgür Özel de söyledi. Dün Adana'dan pek çok izleyicim sosyal medya üzerinden ulaştı bana. Ve o dolmuşçular birliklerinin iki ayrı birliğin yazısını paylaştılar benimle. İnsanlar şunu yap ya ya bir dolmuşçu başka türlü para kazanamaz kardeşim. Kazanamaz başka türlü. Ama adamlar diyor ki akşam mitinge giderken ücretsiz götüreceğiz biz. Biz götüreceğiz gel kardeşim nereden geliyorsan gel. Çünkü bu adam bize zamanında sahip çıktı biz de şimdi arkasında duruyoruz. Şunun farkında değil bugünün iktidar. İktidarı da geç ya tek kişisi. Şunun farkında değil karşısındaki birliktelik gerçekten çok fazla büyüdü ve bu insanlar insanları korkuttuğu gibi terör yanlısı cam çerçeve indirme yanlısı darbe yanlısı falan filan değiller bu insanlar canları yanmış insanlar sadece onu anlatıyorlar ve Türkiye'de yaratılan korku öyle acayip bir noktaya geldi ki şu anda yıkıldı, kırıldı, parça parça dağıldı, unufak olup kaldırımlarda geziyor. Üstüne basıp geçiyor insanlar artık. Bu evet Türkiye'de bazı kurumlarda hala o korkuyu dik tutmayı başarıyorlar. Mesela çok tuhaf bir şekilde Tayyip istifa sloganını kısıyor Alt TV. Neden? Ya haklı adamlar başlarında Damokles'in kılıcı gibi sallanan bir kapatma cezası var. Oysa arkadaşlar bakın şunu çok açık söyleyeyim. Tayyip istifa demek e, hakaret falan değil ki. ya siz Cumhurbaşkanı'nın halk oyuyla seçilmedi mi kardeşim bu ülkede? Evet halk istemeyebilir de. İstemeyebilir de bu kadar basit. Gayet net. Tayyip istifada diyebilirsin. Erdoğan istifada diyebilirsin. Hükümet istifada diyebilirsin. Ama insanlar bundan korkup kısıyorlar ya. Sesi kısıyorlar. Çünkü kurumsal anlamda o korku yaratıldı. Kim yarattı bunu? Fahrettin Altun. Nerede? Bak bu sabah iş yerine gittiyse eğer o iki gün önce muhteşem şatafat içindeki rende binanın tuvaletinden lise tuvaleti gibi bir binada şu anda e, hizmet ediyor. Bayağı çıktığında ofisinden çiş yapmak için lise tuvaleti gibi bir tuvalete girecek orada büyük ihtimalle. E biz buna sevinecek miyiz şimdi? Ya çok iyi çok iyi gerçekten yani e bak adamı e, rütbesini düşürdüler tenziyel rüt ya kardeşim bana ne onun hala sorumluluk makamında olması eşinin hala aynı kamu görevini sürdürüyor olması birden çok maaş alıyor olması benim için rahatsızlık verici olan hangi kurumda çalıştığı değil ki. Farkında mısınız? Burhanettin Duran'la ilgili bir promosyon çalışması başladı. Hiç yanıltmaz Ertuğrul Özkök katılmış zaten. Hiç yani düğün evinin tefçisi, ölü evinin yazçısı hiç sektirmez zaten. Gelmiş daha alımlı bir insan olduğu söyleniyor. Bakalım yani ben de kendisini tanıyorum. Gayet düzgün falan filan diye. Bir dakika ya bir dakika. Neyini tanıyorsun kardeşim? Neyini tanıyorsun da neyini anlatıyorsun? Fahrettin Altun döneminde bu ülkede gazetecilere zulmedildi. Ben size defalarca anlattım burada. Utancımdan söyleyemiyordum başlangıçta. Ben 36 yıllık gazeteciyim. Sürekli basın kartı almaya hak kazanalı eminim 15 yıldan fazla oldu. 10 yıldan fazla oldu en azından. Benim basın kartım yok. Niye? E altında Fahrettin gibi bir adamın imzasını istemiyorum çünkü. Ondan gelecek iyilik Allah'tan gelsin. Zıkkımın kökü. Ama şimdi bu şu demek değil ki onun döneminde zulme uğrayan sadece benim. Ya kimler kimler nasıl sıkıntılar çektiler? Bu ülkede bütün basın kuruluşlarının tek başına manşet attırıcısı değil miydi adam? Bu ülkenin göbelsi değil miydi? E şimdi ne yapacağız biz? Kurumsal anlamda rende duracak, başı değişecek ve şunu mu bekleyeceğiz biz? Ya bir şans tanıyalım. Hakikaten kampanya başlamadı daha Mehmet Bey'e yardım edelimciler. Burhanettin Bey'e yardımcı olalıma dönelim hemen. Hop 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 değiş ton ton biraz da oradan devam edelim. Bu ülkede İnsanlar artık hukuksuzluktan, açlıktan, yoksulluktan, sefaletten ama en kötüsü karamsarlıktan yıldıkları için birbirlerinin omuzlarından güç alıyorlar. Dün Adana'daki görüntü buydu işte. Anlamak istemeyenlerin gözüne sokarak gösterdi insanlar. Oradaki pankartlarla dertlerini anlattılar ve son derece sade anlattılar. Ama hepsinin ötesinde Nurcan öğretmenin ellerinden öperim kendisinin o kadar sade bir şekilde anlattığı çok daha dokunaklı geçti insanlara. Sayfalarca konuşsanız büyük büyük cümleler kursanız çok önemli yazarlardan sanatçılardan hekimlerden bilmem kimlerden filozoflardan alıntılar yapsanız bu kadar etkili olmazdı. Çünkü çıkıp dedi ki ben buraya gelmek istemedim ama Zeydan demiş ki onu görmek istiyorum onun için geldim buraya. Beni çok sever doğrudur ama Adana'yı daha çok sever son derece sade cümlelerle bir şey anlattı kadın. Bu ülkenin acısı da aynı sadelikte işte bunu unutmalı, unutmamaları gerekiyor öncelikle. Bu ülkenin acısı çok net. Dün 19 yaşında bir çocuğu toprağa verişimizin yıl dönümüydü. Kim öldürdü o çocuğu? Kamera görüntüsü var. Kimin öldürdüğü belli. Ardından ne oldu peki? O insanlar ceza aldı mı? Süründü mü? Bakın dün burada gencecik bir kadın avukatın görüntülerini gösterdim size. Bir kadın avukat derdini anlatmaya çalıştığı şey şu. Rönesans rezidansta ölen 289 insanın içinde benim annem, babam ve kız kardeşim de vardı. Ve şimdi hiçbir şey olmamış gibi bir bilirkişi raporu çıkartılıyor ortaya. O bilirkişi raporunda bir tane ölmüş sorumlu, sorumluluğu üzerine atılmış bir ölü kişi bir de deprem gösteriliyor suçlu olarak. Bu mu? Ölen on binlerce insanın arkasından nasıl yas tutacağız biz? Bu ülkede her şey adaletsizlikle başlıyor. Ekonomik sorunlarımızda, siyasi sorunlarımızda, gelecek kaygılarımızda hepsi adaletsizlikten kaynaklanıyor. Ve dün Adana'da istasyon meydanında, gar meydanında, Uğur Mumcu meydanında orada bir araya gelen yüz binlerce insan Bugün Antalya'da aynı sıcağı yaşayarak aynı görüntüyü verecek insanlar. Yarın Malatya'da bu görüntüyü vermek için bekleyen insanlar ve pazar günü aynı sıkıntıyı yaşayıp üstüne bir de hukuksuzlukla belediye başkanı ev hapsi şartıyla tahliye edildikten sonra görevinden alınan Adıyaman'da aynı görüntüyü göreceksiniz. Hepsinin ortak noktası aynı çünkü adaletsizliğe karşı bir tepki. Ve bu işin CHP'lisi, MHP'lisi falan kalmadı. Bu işin sadece AKP karşıtları kaldı. MHP karşıtları kaldı. Bugün var olan düzenin karşısında olan insanlar bir araya geliyor. İktidarın zulmü arttıkça halkın birlikteliği de bu yüzden yoğunlaşıyor ve sen kardeşim ve sen umutsuzluğa düşecek son kişi bile değilsin. Çünkü bak orada ne yazıyor sana? Umutsuz olmak için fazla kalabalığız biz. Buradan umutsuzluk falan çıkmaz. Buradan çıkacak tek şey Umut, umudun ta kendisi. Onu da birbirimizin omuzlarından alacağız zaten. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden. Üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilmenize rağmen geliyorsunuz. Ama bakın bugün konuştuğumuzdan pay biçin ya. Biz aynı şeye inanmak zorunda falan değiliz kardeşim. Bizim hayatlarımız birbirine benzemek zorunda değil. Ama aynı adaletsizliğe birlikte karşı çıkabiliyorsak, üstelik bunu Türkiye'nin dört bir yanında yapabiliyorsak, korkmuyorsak işte o zaman umudun ta kendisi biziz. Sadece bunu birbirimize göstermek zorundayız. Gücümüzü birbirimizden alacağız. Omuzlarımız birbirine değdiği müddetçe hiç kimse yıkamaz bizi. Mümkün değil. Ve bunun için birlikte olmak zorundayız. Onun için de konuşmak zorundayız. Küfretmeden, hakaret etmeden, tehdit etmeden. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz? Ben bir 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Eğer uygunsanız o yayını beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Ama bundan bir sonraki birlikteliğimiz pazartesi günü sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam yine burada. Ha bu arada hafta sonu mitinglerinde Olur konuşmamız gereken şeyler olur yeni bir takım e, gelişmeler yaşanır Türkiye ile ilgili o zaman bir araya geliriz ama rutin buluşmamız diyelim İşte o rutin buluşmanın tarihi pazartesi sabah saat 9 tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı huzurlu mutlu bolluk bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün ikinci ayında görüşemeyeceklerimize şimdiden çok şık bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın.